Hiçbir şeyini unutma aman evladım. Pasaportunu, biletini iç içe koydun mu?
Evet anneciğim.
Heh.
Ben bunları indireyim aşağıya.
Tamam. Çıkış fonu makbuzun.
O da pasaportun içinde.
Hadi gecikiyoruz.
Bir dakika ne olur. Sen telaş edince kafamı toparlayamıyorum. Sen in aşağıya.
Listene bak. Hepsini çizdin. Bir şey unutmadın ki evladım. Ee, Ahmet abin geç kaldınız diyor bak. Bir tanem. Her şey çok iyi olacak. Gör bak.
Hadi.
Şevket, git istersen.
Yetişemem artık.
İyi geldik, iyi geldik. Daha çok zamanımız var. Oturur bir kahve içeriz Sedef içeri girmeden.
Aman bir an önce girsin, boş ver.
Hadi geçin.
Siz girin, geliyorum ben.
Ne oldu Sedef?
Girin anneciğim, geliyorum şimdi.
Hadi Nehir. Ver biz geçirelim bavulları. Ver ver hadi. Aa, yürü hayatım, gelecek merak etme. Hadi yürü. Hadi hadi.
Elektrik prizlerinin yeri belli aslında. Ama isteğe bağlı birkaç yere daha çekebiliriz.
Her odaya en az iki tane koyun birer köşeye.
Tamam.
Biniyor musun?
Hı hı. Birazdan gireceğim içeri.
Gelemedim.
Önemli değil.
Her şey çok iyi olacak.
İnşallah.
Eğer yardıma ihtiyacın olursa, yani eğer bana güvenip de yardım istersen tabii, ben her zaman senin yanındayım.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Güle güle.
Allah kavuştursun.
Sabrıyla, sevgisiyle Şevket'in gönlüne yuva kuran kuş uzaklara kanat açtı. Yürekte boşluğu büyük ama yeri hep sıcacık kalacaktı.